Çok farklı bir video ile karşınızdayım. İlk defa böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Beni bilenler biliyordur. Ben Hataylıyım, Antakyalıyım ve annem gerçekten çok güzel yemek yapar ve Hatay özgü çok güzel şeyler yapar ve külçe, külçe şeklinde böyle biberli poğaça tarzında bir şey yaptı ve bu sefer dedim hep mekanlarda çekelim bir kere de. Annem de çok güzel yemek yaptığı için bunu da yemek istiyorum. İlk önce göstereyim. Hmm. Çok güzel, hem çıtır hem yumuşacık muhteşem. Bunu birazdan yiyeceğim. Külçemiz. İyi ki Antakya'da değilmiş ve rüzgarımız. Bu saçları vaksa yapıştır diyenler arkadaşlar yapışmıyor. Hmm. Muhteşem olmuş. Ya buna bir konuşmuyorum. İstediğiniz kadar dışarıda en güzel yerlerde, en güzel yapan yerlerde yiyin. Asla evde, evde anneniz güzel yemek yapıyorsa, Antakya'daysa ya evdekinin şeyine uymuyor. Demek istedim, anneciğim ellerine sağlık ve çok güzel olmuş gerçekten. Yani annem diye söylemiyorum. Çok güzel şey yapıyor. Birazdan bunları yiyeceğim. Başka video çekecektim ama o video çekme şeyim olmadı. Öyle bir video çekecektim ama dedim böyle bir video çekeyim. Umarım beğendiğiniz video olmuştur. Bu arada külçeyi daha önce denemiş miydiniz bilmiyorum. Böyle ceviz biber falan olmadı çok güzel oluyor. Bunu bazen böyle külçe formunda böyle poğaçamsı gibi de yapıyor annem biberli. Bu da çok güzel oluyor. Ya denemediyseniz deneyin. Arada isterseniz bu tarz videolarda çekerim. Neyse çok konuştum. Öpüyorum.